Mackolik ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'de transfer gündeminde hareketli günler yaşanıyor. Bu hareketliliğin başlıca ismi de Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'nun son durumunu, başka transfer gündemindeki gelişmeleri ve yarınki maçı konuşmak için sevgili Senad Ok'a bağlanacağız. Senad, hoş geldin.
Merhaba Ece, hoş bulduk. Herkese iyi günler diliyorum.
Nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin inşallah.
Ben de iyiyim. Ee, Kerem Aktürkoğlu'yla başlamak istiyorum ben hemen. Çünkü çok merak ediyor taraftar. Ee, çok fazla adı duyuldu son günlerde. Ee, hatta dün uçak gelecek, jetle inecek dendi. Ee, şu anda bir yani ne oldu durum, son gelişme ne? Geldi mi kesin? Anlaşma yapıldı mı? Sadece İstanbul'a gelmesi mi bekleniyor? Bu konuda bilgi alabilir miyiz senden?
Güzel soru. Biraz kronolojik olarak gidelim. Yaklaşık bir aylık bir süreç bu.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe yaklaşık bir ay önce e, Kerem'le ilgilenmeye başladı. Sözlü olarak kulübüyle ve kendisiyle temasa geçmeye başladı ve sonra gelinen noktada artık Fenerbahçe Lizbon'a uçtu yetkililer ve bu transferi bitirmeye çalışıyor. Önce bir, bir aylık süreçten bahsedelim.
Hı hı.
İkinci konu şu. E, Kerem ayağı, hani o kulüp kısmına geleceğim. Kerem'le Fenerbahçe arasında bir problem kalmadı. Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti ve sözleşme şartlarında da anlaşıldı. Dört buçuk diyen var. Ben onun üzeri diye duydum. Beş civarı diye bonuslar vesaire neyse.
Hı hı.
E, resmileşirse açıklanır zaten o. E, ücret konusunda vesaire sözleşme süresi konusunda Kerem'le de e, bir anlaşma prensipte tamam. Hocanın istediği bölgeydi. Önceki yayınlarımızda söyledik. Önce Skriniar, yani Duran, Skriniar ve sonrasında kanat oyuncusu istiyordu. Yani sistem içinde çok çok değerli bir parça olacak Kerem. Özellikle alan bulduğunda ki e, geçen sene hocanın e, oyun sisteminde bu çok fazlaydı. İkinci bölge oyunu ve savunma arkası koşularda e, netice almak istiyordu. Bazen yaptı, bazen yapamadı. Özetle bu sene de bunları istiyor ve Kerem'in özellikle Fenerbahçe'ye attığı gole baktığımız hazırlık maçında birebir Jose Mourinho'nun istediği gol tipiydi bu. E, Kerem de buna sistem olarak, taktiksel olarak uyuyor.
Hı hı.
Artı yerli futbolcu. Yani her açıdan çok ve artı Kerem Galatasaray'dakinden daha iyi seviyede.
Hı hı.
Çünkü Benfica'da, Portekiz'de, Avrupa'da kendini bence daha da geliştirdi. Maçlarını izliyorum. Gelelim Benfica kısmına. Ve işin en kritik noktası burası zaten. Ee, Benfica oyuncuyu vermem demiyor.
Hı hı.
Ama Benfica şunu diyor. Ben elenirsem, Kerem olmadan Kerem'i ben size verdim ve elenirsem benim için büyük sıkıntı diyor Rui Costa. Ve seçimler var diyor. Fenerbahçe'de bir an önce oyuncu almak istiyor. Dolayısıyla buradaki temel konu para, pul, bonservis işte bir yirmi civarı e, olacak büyük ihtimal. Bonservis şu bu, bunlardan ziyade temel konu Benfica Şampiyonlar Ligi'ne kalmak e, istiyor ve bunun için Kerem'i kullanmak istiyor.
Benfica çok büyük bir kulüp. Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi çok ciddi bir üye yapısı var. Yanılmıyorsam yıllar önce altmış binli, belki şu an yüz bini bulmuştur. Kulüp içinde e, seçimler e, çok çekişmeli geçebiliyor ve önemli bir eleştiri kültürü de var Benfica'da. Ve dolayısıyla e, Kerem'i verip Şampiyonlar Ligi'ne gidilememesi yönetimi sarsacak. Buradaki temel konu Fenerbahçe bunu nasıl çözecek, ikna edebilecek mi, edemeyecek mi? Temel konu bu. Ama benim yaklaşık iki üç saat evvel yaptığım en son konuşmada e, her an her şey olmakla beraber e, hani öyle bitti bitiyor değil, olumsuz bir durum yok.
Hı hı.
Görüşmeler sürüyor ama hemen de uçağa binip geliyor gibi bir hava yok. Onu da söyleyeyim. Naçizane bunu iletmem gerekiyor ama önemli kısım Kerem'in Fenerbahçe evet dediği, Türkiye'ye dön, dönmeye evet dediği, e, maddi konularda anlaştı. E, bu da çok değerli. Ben er ya da geç Şampiyonlar Ligi'nden sonra olsa bile Kerem transferinin gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Ama zaten e, Nice idmanı, yani o maç öncesindeki idmana da katılmamış, e, bir sakatlığı var sanırım. E, bu sakatlığından dolayı katılmamış.
Evet, sakatlığı varmış.
Tabii şey haberleri de hani acaba sakatlığından dolayı mı katılmadı yoksa kadroya alınmamasının başka sebebi mi var? Fenerbahçe mi gelecek e, soru, o soru işareti uyandı herkeste. Bir soru işareti oluştu. E, ama sanırım sakatlığından dolayı katılmadı idmana.
Şimdi sevgili Ece, bu tip durumlarda beyanı esas almak gerekiyor.
Hı hı. <laughs> Tabii.
Bazen sürece hoca sakat diyorsun orada. Bazen gerçekten de öyle oluyor, biliyor musun? Hani böyle transfer durumları oluyor. Adam sakat mesela, hani bu Kerem için söylemiyorum.
Evet.
Kimse inanmıyor. Ben geçmişte birkaç futbolcuyla konuşmuştum. Abi sakatım gerçekten diyor, yani yürüyemiyorum diyor.
Gerçekten öyle bir, gerçekten şimdi gündemde olduğu için gelecek geldi bugün yarın uçağa diye.
Ee, evet.
Şimdi o maçın da idmanına çıkmayınca acaba oldu. Ee, bugün de hatta Benfica Teknik Direktörü'nün e, transferi sorulmuş Kerem Aktürkoğlu'nun. Bilgim yok, transfer döneminde her şey olabilir fakat Aktürkoğlu'nun gitmesi sonucu elimizdeki yaratıcı oyuncu kalmayacağı e, tepkilerine katılmıyorum demiş. Öyle bir tepkide, e, öyle bir yorumda bulunmuşlar.
Hı hı.
Hani Kerem giderse ne yaparız, ne olur gibisinden.
Hı hı.
E, o da yani ne böyle biraz ortalama bir cevap vermiş.
Ve doğal olarak hoca, hocalar da Ece, hocalar da her zaman kendi doğal olarak takımlarını korumak ister. Yani takımda iyi oyuncu var. Hani onlara destek, moral vermek ister. Kerem önemli oyuncu. Giderse çok ciddi sıkıntı yaşar. Bu çok net. Ee, şampiyonluğu, ben sakatlığının olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani birkaç kişiyle daha konuştum Kerem'e yakın. Sebebi de şu. Şimdi aklıma geldi e, laf lafı açınca, iki gün önceki konuşma olduğu için e, şey yani Benfica Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyor.
Hı hı.
Ve kalmak isterken Kerem'i kullanmak istiyor. Zaten bu yüzden diyor ki Fenerbahçe'ye, ben diyor size bundan sonra hani konuşalım, görüşelim vesaire e, ifadesini kullanıyor. E, Kerem'i kullanmak isteyen bir kulüp oynatır. Sakat olmasa oynatır oyuncuyu. Hani onu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ben de sorun aklıma geldi. E, sakatlı olduğundan bahsedilmişti ve ben bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Hani o öyle üstünkörü geçmiştik o sohbette onu. Dolayısıyla ben gerçekten sakatlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kerem'li Benfica çok daha güçlü, çok daha fazla şansı var Şampiyonlar Ligi için. Şampiyonlar Ligi'ne girdiğinde zaten doğrudan elde edeceği para Benfica'nın Kerem'in bonservisinden çok çok daha fazla olacaktır.
Evet, e, aynı zamanda da chat'e bakıyorum. E, binlerce izleyicimiz var şu anda. Kerem Aktürkoğlu'nu onlar da merak ediyor. Ben onlardan yorum da istiyorum aslında.
Hepsine sevgiler.
Fenerbahçe'ye giderse Kerem Aktürkoğlu iyi iş yapar mı?
Tabii.
Nasıl bir e, kadro planlaması olur? Kerem Aktürkoğlu gerçekten taraftar tarafından e, isteniyor. Bunun farkındayız. E, yorumları merak ediyorum. E, bu sırada da beğeni yapmayı lütfen unutmayın. E, aboneliği de unutmayın. Çok fazla chatten bu arada e, yorum geliyor. Bazılarını da göremiyoruz. Süper chatten de yazarlarsa onları do- daha iyi görüp Senat'a da sorarım bu arada. Senat da bize cevaplar merak ettiklerinizi.
Evet, tabii tabii. Ece, Ece şurada şunu da sordum. Hani şimdi belki profesyonel dünya, profesyonel hayat, işte Galatasaray'da oynadığı olabilir milli oyuncumuz.
Hı hı.
Ee, hani bu benim için çok şahsen, hani ben şeye bakmıyorum hangi takımla hangi takımla ama doğal olarak izleyicilerimiz, taraftarlar, spor kamuoyu bu konuda merak edebiliyor. Hani yine yakın çevresiyle konuşma Kerem'i zaten hani ailesinin, babasının da Fenerbahçeli olduğunu ifade ediyorlar. Ee, Galatasaray'da oynamış ol, hani bak bu benim için çok şey değil, Beşiktaşlı, Trabzonlu, Fenerli, Galatasaraylı oradan oraya gider.
Hı hı.
Bu ben çok normal şeyler e, dünyada artık. Önemli olan profesyonellik e, burada. Hani merak edildiği için anlatıyorum. İkinci konu da şu, ben iki bin dört yılından beri Fenerbahçe'yi takip ediyorum ve şunu çok kez gördüm. Onu söylemem gerekiyor. Yani Kerem Fenerbahçe'ye gelirse ne olur?
Hı hı.
Olumsuz bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. Bak bunu hani her gazeteci olarak her zaman ihtimalleri bırakmak lazım ama e, Fenerbahçe seyircisi Kerem'i kucaklar. Bunu ben birçok kez yaşadım. Tümer Metin'de de gördüm. E, efendime söyleyeyim, Gökhan Gönül Beşiktaş'a gitti, tepki gördü. Gittiği için tepki gördü.
Hı hı.
Geldikten sonra yine kendisini kucakladı Fenerbahçe. Eskiye gidiliyor doğal olarak Tanju Çolaklar, hani e, Feyyaz Uçarlar. O kadar eskiye gitmeye gerek yok. Biraz daha yakın jenerasyona geldiğimizde de, yakın döneme geldiğimizde de. Hatta mesela şunu hatırlıyorum. Ümit Karan'ın Galatasaray'da çok iyi oynadığı bir dönem var.
Hı hı.
Ve o dönem Fenerbahçe Ümit Karan'ı almaya çalıştı. Yani şey düşünmüyor Fenerbahçe yönetimi ve camiası. Ya o Galatasaray'dı, bu Beşiktaş'tı. Eğer kendisine olumsuz, sıra dışı bir şey bulunmadıysa iyi oyuncu gözüyle bakıyor. Ee, Ümit Karan'a da gitti. Arda Turan'ı almaya çalıştı Fenerbahçe.
Fatih Terim'e teklif yaptı yıllar önce. Bu yüzden Fenerbahçe camiasının bu açıdan e, daha e, sakin ve sağduyulu olabildiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece çok sıra dışı, olağanüstü e, bir durum e, yaşanmamış olsun yani.
Peki Ebubekir Tatlı'ya teşekkür ederiz. Sorularınızı da bekliyoruz tekrardan. Ee, Senad, önemli bir maç var yarın. Ee, biraz da o maçı konuşmak isterim.
Evet.
O maçtaki kadroyu, e, o maçta e, kimler eksik? Hatta yani o maçtan yola çıkarak şunu da öğrenmek istiyorum ben. Kadroya alınmayan, e, sakatlığı olan isimler ya da e, alınmadığı için gönderilecek mi acaba diye düşündüğümüz bazı isimler var. E, hemen hatırlatalım, bu arada yeni de bir haber var.
Hı hı.
Ee, yarın saat yirmi ikide biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi üçüncü öneleme maçına çıkacak. Feyenoord'la oynayacak Fenerbahçe. Ee, bu playoff turlarını oynayacak, Avrupa'da mücadele edecek takımlar için T F F e, ilk maçlarını erteledi. Başka bir ileri bir tarihe alındı. Bunu da tekrar e, bilgilendirelim izleyicilerimize.
Hı hı.
Şimdi gelelim o zaman Fenerbahçe'nin maçına. Şimdi senin muhtemel on birini önce duymak istiyoruz.
Tabii.
Ekrana da getirelim muhtemel on biri. Sonra kadroya alınmayan isimleri konuşalım.
Evet, on bire getirelim.
Hı hı.
Şimdi ben önceki programlarımızda da söylemeye çalıştım. Fenerbahçe dörtlü deniyor, dörtlü çalışıyor, önde baskı deniyor. Ama benim beklentim üçlüyle çıkacağıydı, üçlü dizilişle.
Hı hı.
Ki son maçta da Lazio maçında da bunu gördük. Ee, Skriniar'ı gördüğünüz üzere merkeze koyduk. Skriniar çok değerli hoca için. Jose Mourinho ilk günden beri Skriniar diyor. Skriniar'ı sadece bir savunma oyuncusu değil, takımın lideri olarak görüyor hoca. Evet, evet takım kaptanı Mert Hakan, genel olarak ligdeki takım kaptanı Mert Hakan ama sahadaki lider Skriniar olacak. Ve burada da Skriniar'ı görüyoruz. Onun dışında e, üçlü bir diziliş görüyoruz. Niye? Çünkü Fenerbahçe üçlü dizilişte geçen seneyi hatırlayalım, sistemini oturtmuştu. İyi sonuçlar alıyordu. Bir seri galibiyet durumu vardı. Sonra ne oldu? Hoca gitti Glasgow maçında birdenbire bir dağıttı sistemi. Ondan sonra toparlayamadı. Her şey gitti. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin iyi bildiği düzen bu, iyi bildiği sistem bu. Transferler de bu, bu çerçevede yapıldı. Dörtlüyü niye deniyor? Dörtlüye de tabii ki dönecek. Maç içinde de dönebilir. Ama Fenerbahçe'nin ana sistemi, inan ben Haziran ayından beri sorduğumda hep bana üçlü dendi. Ve bu şekilde ben Fenerbahçe'nin dizilişini e, bekliyorum. Bunu net şekilde e, ifade edeyim. Öncelikle bunu söyleyeyim. E, o muhtemel on birde zaten verdik. E, kadroda olmayan oyunculardan bahsedelim.
Evet.
En önemlisi Talisca. Talisca son dört gündür takımda çalıştı.
Hı hı.
Ancak e, ikinci maç final maçı.
Talisca olur ve sakatlanırsa sonucu değiştirecek bir oyuncuya ihtiyaç duyduğu için Talisca riske edilmedi.
Hı hı.
İsmail de keza benzer şekilde sakatlıktan yeni çıktığı için e, o da yer almayacak ama beklediğimiz on bir genel çerçevede e, bu e, şekilde olacak. Hatta yine ben bir şöyle baktığımızda son hazırlık maçı her zaman şeydir, e, bir veri verir bize. Bunu da yine sormuştum. Son hazırlık maçındaki on bire yakın bir on bir. Yani Lazio maçındaki on bire yakın bir on bir. Sadece buraya herhalde şeyi koyduk. Ee, Skriniar'ı koyduk. Hemen hemen aynı.
Peki e, U E F A'nın U E F A'ya bildirilen...
Bir, bir de sadece sadece son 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 bir şey.
Tabii tabii. Hı hı.
Ee, burada En, En-Nesyri ve Duran'la alakalı da e, bir durum söz konusu.
Hı hı.
En-Nesyri ile e, oynamaya biraz daha fazla alışık olduğu için takım bu yüzden En-Nesyri'yi e, yazdık. Aldığımız bir, genel bilgiler çerçevesinde bunu da ifade edeyim.
Peki, teşekkürler. E, U E F A'ya bildirilen kadroda Cengiz Ünder e, yok. Bunun sebebi ne olabilir? Acaba e, kadroya alınmamasının sebebi e, takımdan ayrılacağı, kulüpten ayrılacağı olabilir mi?
Yeterli görmüyor hoca. Yani tek e, sebebi bu.
Hı hı.
Yeterli görmüyor. Cengiz çok şaşırmış bu karara. Onu, onu da öğrendik. İyi çalıştığını ifade etmişti.
Hı hı.
Ancak Cengiz'in ilk geldiği dönemde yaptığı bir röportaj var. Aslında o niye bugün kadroda olmadığını ifade ediyor ve hala aynı kafa yapısında olduğunu da anlayabiliriz. Ee, Fenerbahçe televizyonuna ilk geldiği günde yaptığı bir röportajda benim iyi, yani kötü niyetle tabii söylemiyor. Hani aslında ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu anlatmaya çalışıyor ama dedi ki benim kendimi ispat etmeme gerek yok dedi.
Hı hı.
Fenerbahçe'ye geldi. İlk röportajı. Şimdi bunu söylediğinde ne oldu? Ben artık olayı bitirmişim. Ben çok iyi oyuncuyum. Ben on, o röportajdan kısa bir süre önce de Dzeko ile röportaj yapmıştım.
Hı hı.
Dzeko ne dedi biliyor musun? Benim kendimi burada da ispat etmeme ihtiyacım var dedi. Şimdi Dzeko bunu derken, Cengiz bunu derken biri Fiorentina'ya gitti. kırk yaşında Fiorentina'ya gitti. Serie A'daki zirveye oynamaya çalışan takımlardan biri. Cengiz ise Avrupa listesine giremiyor. Son işte bir önceki hazırlık maçında süre alamıyor ve yine kendisine bir şekilde kulüp arıyor. Cengiz düşünülmüyor. Hoca beğenmiyor Cengiz'i. Savunmasını beğenmiyor. Ee, başta olmak üzere bunu çok net söyleyeyim. Yani topu alıp orta kesmekten ibaret değil Jose Mourinho için.
Hı hı.
Savunma anlamında da katkı görmek istiyor. Bunu sağlayamıyor Cengiz.
Peki başka bizim e, duymadığımız bir transfer gündemi olabilir mi?
Bak güzel.
Transferde böyle daha yeni isimler duyacak mıyız?
Şimdi duymadığımız kısmıyla alakalı bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Transferle ilgili değil bu. E, ayrılacak bir oyuncuyla alakalı olabilir.
Hı hı.
Geçen e, Chobani firmasının e, şeyi sponsorlu olduğu, Hamdi Bey gitti, ziyaret etti. Sayın Başkan oradaydı, tesislerdeydi. Orada hem buradaki olayı takip eden bir kişiyle konuştuğumda şu ifadeyi kullandı Livakovic için.
Hı hı.
Yüzü hiç gülmedi. Yani hiç gülmüyor yüzü. Şimdi dolayısıyla Livakovic'in ayrılacak oyunculara saydığımızda Diego Carlos, Cengiz, işte Amrabat düşünülüyor. Onu birazdan açarım. Hani bu oyuncular yine bir şekilde normal bir vücut dilinde ama Livakovic hiç orada değil.
Hmm.
Ya dolayısıyla buradan çok net bir kaleci transferi geleceğini görüyoruz.
Hı hı.
Ve Livakovic'in, yani profesyonel oyuncu tabii ama şimdi izleyicilerimiz diyebilir yani hani duygusallık ne alaka diyorlar ama gerçekten böyle. Ee, Hırvatistan milli takımında kötü bir gol yediğinde konuştuğumuzda Samandıra'yla eyvah Livakovic kötü gelecek dediler. Çünkü o golü unutmuyor, onunla geliyor. Mourinho'nun bir açıklaması var. Dedi ki Livakovic'in sakatlığı strese bağlı dedi. Ben hayatımda bu kadar hani hiç duymadım strese bağlı bir adale sakatlığı. Arşivlerde vardır, basın toplantısında söyledi, strese bağlı dedi. Şimdi dolayısıyla Livakovic'in gideceğini, kalsa da fayda sağlayamayacağını çok net söyle- görüyoruz. Çünkü en yakın arkadaşları olan ee, Dzeko ve Tadic de ayrıldılar.
Hı hı.
Sonuçta Hırvat, Sırp, Bosnalı hepsi zaten eski Yugoslavya beraber aynı dili konuşuyor, aynı kültür.
Evet.
E, iyice iyice yalnızlaştı. Livakovic'in ben kesin olarak gitmesini bekliyorum. Nasıl gider, nasıl gitmez onu ilerleyen günlerde göreceğiz.
Peki kaleci?
Buna bağlı olarak Amrabat, hı, işte bu Ederson ismi gündeme, evet Ederson ismi gündeme geldi.
Peki kaleci? Hı hı.
Ancak Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe burada adım adım gidiyor. Bu Ederson ismi e, en son herhalde bir, bir saat, iki saat önce hani hayır denmedi bana. Onu söyleyeyim yani hayır denmedi. Ama şu söylendi. Biz adım adım gidiyoruz. Duran, Skriniar, şimdi Kerem, sonra altı numara, onu da söylediler. altı numara, sonra kaleci. Dolayısıyla kaleciden ve Livakovic'ten önce Amrabat'ın durumu belli olacak. Onun da iyi bir maaşı var. Hoca e, ondan pek memnun değil. E, dolayısıyla, dolayısıyla altı numaraya bir transfer, ondan sonra kaleciye transfer. Ederson isminin de gündeme geldiğini artık rahatlıkla e, söyleyebiliriz. Olur olmaz, düşünür düşünmez Fenerbahçe yönetimi, ona bakacağız.
Yani şu anda transfer gündeminin sıralamasını zaten söyledin. Kerem'i e, önceliğe alındı. Kerem'den sonra altı numara sonra kaleci gündemde, yani transfer yapılacak e, mevkiler olarak söyledin.
Evet.
Peki e, hı hı.
Ece, Ece mesela Asen, Asensio, Asensio ile ilgili hazır belki o gündemden düşmüş gibi duruyor.
Hı hı.
Geçen anlattım belki ama bir kere daha üzerinden geçeyim.
Evet. Hı hı, tabii.
Ee, şimdi bugün A denen bazen B denebiliyor konuştuğunuzda yetkililerle, onu söyleyeyim. Ama en son söylenen şu Asensio ile alakalı. Asensio bize Paris Saint-Germain tarafından teklif edildi.
Hı.
Skriniar'la beraber bir paket olarak sunuldu. Sonrasında iyi oyuncu Asensio katkı sağlar, Tadic de gitmişken düşünüyor Fenerbahçe yönetimi falan, bir maliyet ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Sonrasında bu maliyet yüksek bulunuyor. Artı hoca için de olmazsa olmaz değil.
Bu da üzerine ekleniyor.
Skriniar tabii ki öncelikle hoca için en başta e, onun tamamlanmasını istiyordu.
E tabii Skriniar, Kerem de, Kerem de sol, sol, sol kanat yani şimdi mesela Talisca'ya da hoca sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Daha doğrusu devre arası transfer istemedi adam, hoca.
Hı hı.
Ama yine de yönetimi aldı. Ne oldu? Talisca'yı aldı. Yine kullanıyor hoca değil mi? Yani ihtiyacı olduğunda oynatıyor. Asensio da biraz böyle e, bakılabilir. Yani çok net söylenen hoca için de olmazsa olmaz değil Asensio dendi. Dolayısıyla e, bu konuşmalardan sonra görüyoruz ki Asensio konusu artık yavaş yavaş da gündemden düşmeye başladı.
Hı hı.
Tekrar gündeme gelir mi gelmez mi? Ama özetle şu an için olmazsa olmaz sol kanat, olmazsa olmaz Kerem. Bir aydır görüşmeler var. Kerem'den sonra da altı numara ve devamında da kaleci konusu netleşecek.
Senad, son olarak sana şunu sormak istiyorum. Çünkü chatte de yine çok var.
Tabii.
Hatta süper chatte sorulmuş. Kerem'in son olarak, yani sonradan gelen izleyicilerimiz için net bir şey. Yani net olarak söyleyemezsin belki ama şöyle bir yüzdelik versek Kerem'in İstanbul'a, Fenerbahçe'ye gelme ihtimali nedir?
Hı hı.
Bunu da duymak istiyoruz.
Oh. Ben Kerem transferinin gerçekleşme ihtimalini çok yüksek görüyorum.
yüzde ellinin üzeri diyoruz.
Ancak bu transferin, evet, evet, evet tabii yüzde altmış yetmiş olsun senin için, sıkıntı yok.
Ben yüzdelik, yüzdelik kısmını <laughs> tamam, süper.
<laughs> seksen de yaparız. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Konuştuğumda yetkililerin ses tonundan tut, e, hissediyorsun olur olmaz hani artık e, olumsuz tek konu şu, ne zaman olacağı gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bir an önce istiyor Fenerbahçe. Ve e,
Bu senenin transferleri biraz Senad zaten e, son anda, bir anda sanki böyle ismi duyuldu ama hiç beklenmeyen bir anda işte uçak şu an kalkacak, şu an imzalandı gibi oldu sanki. Bana mı öyle geliyor? Bu sene biraz daha sanki.
evet doğru. Mesela şu bak, bu transferde Kerem transferindeki en zor kısım bence Kerem.
Hı hı.
Yani sonuçta hatta dün Galatasaray bir arkadaşımla sohbet ediyoruz. Ya Kerem evet dedi mi Fenerbahçe? Evet dedi diyorum, inanmıyor mesela. Hani ya diyor hani yok ama sonuçta görüşler, konuşlar, hiçbir gizli saklı her şey biliniyor. Babasıyla temas kuruldu. Bir ay, bir ay önceden başlayan sözlü temaslar. Buradaki konu gerek Türk oyuncu olması, gerek oyuncu yapısı tam olarak Mourinho'nun istediği gibi. Uğurcan'ı niye istiyordu? Yabancı kontenjanını kaleciden yana kullanmak istemiyordu. Sol tarafa yabancı oyuncu alınacaktı. Şimdi ne oldu? Uğurcan olmadı. Belki başka bir kaleci gelir Fenerbahçe'ye. Göreceğiz, o ayrı bir konu. Hocanın istediği oyuncu, sisteme uyan oyuncu. Hani psikolojik olarak da Galatasaray ezeli rakibinin eski oyuncusu eğer çok önemliyse ki taraftarlar için bu önemli. Ee, Tek konu, ben olacağını düş, olma ihtimali çok yüksek görüyorum. Tek konu sadece ve sadece Benfica'daki e, iç durum.
Hı hı.
Biz bu oyuncuyu verirsek ve elenirsek çok büyük sıkıntı yaşarız dediği için Benfica Fenerbahçeli yetkilileri. Benim de yorumum bu. Kerem'in temel sıkıntısı, Kerem transferinin temel sıkıntı ne zaman geleceğiyle alakalı bir e, konuda sıkışmış durumda. Benim okuduğum fotoğraf bu.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında da e, sanırım altı numara için ve kaleci transferi için yapacağız. Öyle hissettim.
Evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim.
Evet, evet öyle öyle gözüküyor.
Ağzına sağlık. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Herkese iyi günler.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz de Fenerbahçe temsilcimiz Fenerbahçe'ye yarınki maçta başarılar dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek üzere.